Merhaba arkadaşlar. Pet Simulator X'e beklediğimiz gibi özel bir event geldi. Sonbahar etkinliğini görmeyen kalmamıştır herhalde. Birazcık sizlerle bu videoyu geç paylaşıyorum. Çünkü bugün muhteşem şeyler yapacağız ve bunun için oyunda bayağı bir zaman geçirmem gerekti. Yeni huge petlerden bir sürü çıkarmayı başardık. Bu huge scarecrow'lar burada gerçekten çok güzel duruyor. Modellemeleri falan bayağı bir başarılı. Bugüne kadar gelen bütün huge petlerden çok daha farklı bir kere. Bir de bir huge petin golden'ını çıkarmayı başardık. Gerçekten bu da şahane ama tabii normal halleri ben her zaman daha çok severim. Yeni eventle beraber gelen bütün petler ve bütün yumurtalar sadece elmasla alakalı. Belki bundan sonra oyuna eklenecek her yeni eventte gelecek olan yeni yumurtalar sadece elmasla beraber açılacak. Bugün sizlere yeni elmas kasma taktikleri göstereceğim. Birkaç tane oyun açığı var. Bunlardan bahsedeceğim size. Yeni gelen event yumurtalarını inceleyeceğiz. Son güncellemeyle beraber oyuna eklenen server boost makinesine yakından bir bakacağız. Buradan böyle farklı güçlendirmeler verebiliriz sunucuya ve gerçekten şansımız bayağı bir arttırıyor. Ama bunu yaparken de yine dikkat etmemiz gereken bir iki şey var. Hep beraber plazaya geçeceğiz. Güzel teklifler alıp yapabildiğim kadar bir huge pet takaslarını yapmaya çalışacağım. Sırf huge pet takasları için de bayağı bir zaman ayıracağım. Hatta bununla alakalı farklı bir video gelebilir. Sonbahar etkinliğiyle beraber oyuna gelmiş olan en güçlü Mythical Pet, Turkey'nin hem Rainbow hem de Dark Matter formlarını takaslayıp bunlardan da elmas kazanmaya çalışacağız. Aslında bugün sizlerle beraber bayağı bir şey yapacağız. Yeni güncelleme geldiği için sizlere tabii ki yeni bir sürprizim olacak. Yepyeni bir çekiliş sizleri bekliyor olacak bu videoda. Şuradan bir iki arkadaşla pet hediye edeyim bari. Vereceğim petlerde royalty özelliği var. Elmas kasmak için gerçekten birebir olacak bu petler. Deli dehşet elmas kasma taktiğini de sizlere göstereceğim. Bugün tek bir videoda bayağı bir şey yapacağız ve benim bunu çekmem saatler sürecek. O yüzden kanala abone olup bu videoyu beğeni bırakırsanız gerçekten çok sevinirim. En azından sizler bu videoyu beğenerek bana güzel motivasyon verebilirsiniz arkadaşlar. 103 TL'lik royalty petler gitsin bakalım. Zaten bunların dağıtımını yapacağım. Çekilişler Dark Matter petlerle alakalı olacak. Onu da hemen buradan söylemiş olayım. Videoyu mutlaka bence sonuna kadar izleyin o yüzden. 103 TL'lik petler gerçekten burada bayağı bir önemli. Onu da birazdan göreceksiniz. Yabancılar da hemen 3 petleri görünce offer vermek istiyor. Tekrardan Plaza'ya gideceğiz. Offerları daha sonra alacağım. Happy'den de böyle exclusive petler geldi. Scary Pet, Party Cat, Corgi falan. <laughs> O zaman artık bence başlayalım. Kullanmış olduğum elmas kasma taktiğini bir göstermek istiyorum. Bu arada Merchant geldi. Bakalım şöyle bir tüccara. 240 TL'lik Rainbow Mythical Pet 688 milyondan satılıyor tüccarda. Gerçekten bayağı pahalı artık, 680 milyon falan çok değerli oldu oyunda çünkü. Elmas kasmak için kullandığım pet takımı hemen kuşandım. Buradaki muhabbet aslında çok güzel ve bayağı basit. Envanterimizdeki iksirleri vererek, ki bunlardan bayağı bir var. Mesela ben şimdi 20 tane verdim. Bir 20 tane daha verelim. Zaten loot bag'ler sayesinde bayağı bir iksir kasabildiğimiz için bu server boost makinesi ben çok güzel olmuş. Sürekli iksir kullanmama rağmen burada binlerce iksir birikiyordu. Bu makineyle alakalı bir rivayet var. Özel sunucularda etkisinin çok daha fazla olduğu söyleniyor. Ben de güncelleme geldiğinden beri ben marketin özel sunucusunda kasmaya devam ediyorum. Hatta burada ekiple beraber birkaç kişi saatler boyunca kastık. Demin görmüş olduğunuz o huge petleri çıkartırken de on binlerce yumurta açtık. Sadece ben kendim yaklaşık olarak bir 10 milyar kadar elmas harcadım. Peki bu elmasları nasıl kazanıyoruz, hemen ona geçelim. Kedi dünyasının son bölgesinde ve bir önceki bölgesinde deli dehşet elmas kazanabiliyorum. Petlerin bazılarında ayrıca bir de Diamonds Enchant özelliği bulunuyor. Zaten hepsinin royalty var. Bir de üstüne Diamonds Enchant geldiği zaman elmas kazancımız epey bir artıyor. Royalty Enchant'ına sahip olan petler zaten bizlere %100 daha fazla elmas kazandırabiliyor. Bir de ayrıca buna Diamonds eklendiği zaman ekstra bir 150 oradan geliyor. Derken bütün petler arasında bu çarpıldığı zaman birazdan elmas kasmaya başlayacağım. Göreceksiniz zaten. Hemen şöyle petleri yollayalım. Sadece tek bir kasadan bile 400K yakın elmas kazanabiliyorum oyunda. Eğer bu tarz petler kullanırsanız sizler de göreceksiniz. Böyle bayağı deli dehşet elmas kasmaya başlayacaksınız. Loot bag'ler patlamaya başlasın bakalım şöyle. 7.84K, bir de 10K geldi. Aynı zamanda bir de Rainbow Coins kasmaya devam ediyoruz tabi. Oo bak bak, loot bag'leri görüyor musun? Bayağı iyi oldu.
Çok güzel oldu ya. Lootbag'lerin şu patlama görüntüleri bile zaten çok güzel oluyor. Baksana şuna, kaç tane lootbag geldi. Hatta şöyle yapalım bir. Bütün elmasları şimdi hemen bankaya koyacağım. Kazandığım elmas miktarı çok daha net bir şekilde gözüksün. Bazı petlerde gift özelliği var. Hatta şöyle bakalım, mesela bunda gift 3 özelliği bulunuyor. Eğer hediye kutularına petleri yollarsak buradan çıkacak olan lootbag'ler ve ödüller %100 daha fazla olacak. Şöyle bakalım, mesela buradan topladım. Pek fazla gelmedi bak, 10k elmas geldi. Gerçi sadece saniyeler içinde 10k elmas kazanmak bile bence gayet güzel. Ama asıl tabii elmas kazacağımız yer burası olacak. Eskisi gibi hepsini tek tek göndermek yerine buradaki kasaların ve kutuların canları çok fazla olduğu için petleri böyle toplu bir şekilde aynı hedefe göndermek çok daha efektif oluyor. Loot bag'ler patlıyor. Elmaslara bakar mısın abi? Deli dehşet geldi yine ya. Oo, efsane oldu. Bu elmas kasma taktiğini farklı yerlerde yapabiliriz tabii ki. Bu kadar etkili olacak mı? Onu hep beraber birazdan göreceğiz. Bu elmas kasma taktikleri bittikten sonra da hemen sizlerle beraber Trading Plaza'ya geçeceğiz. Ben bu arada birazcık yumurta da açacağım. Dark Matter Mythical Pet'lerden birazcık daha fazla yapmaya çalışacağım. Bayağı bir rainbow var. Oo, baksana şuna. Loot bag'ler yine patlıyor. Gayet güzel oldu. Bayağı iyi. Toplamda yine bir herhalde 300k yakın buradan elmas aldık şimdi. Rainbow Coins de bir yandan artıyor. Elmasımız bittiği zaman Rainbow Coins'ler sayesinde buradaki yumurtayı açıp buradan da yeni huge pet çıkartabiliriz. Oyun son güncellemeyle beraber baya böyle huge pet çıkarma oyununa dönmüş durumda. Bu kasa kırılsın. Bu elmas kasma taktiğini şu görmüş olduğunuz petleri kullanarak, şu görmüş olduğunuz bu sıradan petleri kullanarak farklı bölgede bir uygulamaya çalışalım. Hadi 1 milyon yapıp öyle gidelim buradan ya. 868k oldu. En azından bayağı bir yaklaşır. Şöyle bir toplayalım. Loot bag'lerden elmas çıkması lazım ama ah be, Rainbow Coins çıktı çok. İlla ki bu arada Golden Mythical olmasına gerek yok. Normal Mythical petlerin de böyle royalty özelliklerini kullanırsanız zaten D-Dash'te elmas kazanabileceksiniz buradan. Evet, 1 milyonu geçtiğimize göre artık bence buradan gidebiliriz. Bayağı seri oldu. Aynı şekilde bu taktiği bir de Axolotl Ocean'daki dev kasada yapabiliriz tabii ki. Ama biliyorsunuz işte her şeye gelecek olan loot bag'lerden çıkan malzemeye bakıyor. Daha farklı bir elmas kasma taktiği bulunmuyor oyunda. Şöyle ben bunları toplayalım. Oo, baksana bu sefer güzel elmaslar geldi. 89, 90k. 100k'ları geçtik. 1 milyon 168k oldu elmas miktarı. Gerçekten çok güzel oldu. Tek World'deki kasaya göre bu çok daha iyi elmas veriyor. Ben pek fazla zaten bu yöntemi kullanmıyorum. Burada bir miktar elmas kastıktan sonra sonbahar eventinin petlerini birazcık çıkartıp takaslara girip elmas kazanmak çok daha mantıklı olacaktır. Yani böyle günlerce burada elmas kasmaya zaten hiç gerek yok. İşte birazcık elmas kastıktan sonra zaten gelip buradan hemen güç petler çıkartabileceksiniz. 4K elmas verip buradaki Acorn yumurtası açmak çok mantıklı olacaktır. O zaman ben şimdi birazcık daha pet kasmaya devam ediyorum. Dark Matter Mythical'lardan şöyle bir en azından 5-6 tane daha yapmam gerekiyor. Ondan sonra yapacağım şeyi biliyorsunuz zaten, artık takas işlerine başlayacağız hep beraber. Bir de işte şu çıkar için pet biriktirmem gerekiyor. Tamam. O zaman hemen açmaya başlıyorum abi yumurtaları. Saatler boyunca hem bu 4K'lık yumurtadan hem de arkadaki gizli 80K'lık yumurtadan bir sürü pet çıkardım. <laughs> Geçemedim ya. Fark ettiyseniz eğer bu Dark Matter Mythical petlerin sayısı bayağı bir arttı. Sürekli yeni petler çıkartıp Rainbow'a geçirdim, sonra Dark Matter attım yani. Üstelik hani benle şulluk Game Pass'i yok. Sadece normal iksirleri ve sunucudaki şans boostunu kullanarak Mythical petlerden ordu kurmayı başardım. 8 saat kadar yumurta açtım. Bir tane huge pet düşüremedim maalesef bu sefer. Yeni parti bu Mythical petleri de ben Rainbow yapıp Dark Matter makinesine atacağım. Hemen Plaza'ya geçip takas olaylarına bakacağız. Hemen buraya gelelim. Güzel, böylece 8 tane Rainbow Mythical petimiz oldu. Şöyle bunları hemen koyuyorum. 5 saate çıksa benim için yeterli olur.
Bankadan şu 3 petlerin hepsini bir hemen alalım envantere. Sadece bu yenileri alacağım tabi. Bu ekiple beraber hemen o zaman bir plazaya geçiş yapalım. Akşam saatlerinde olduğumuz için şu an bayağı bir hareketli burası. Bayağı kalabalık. Herkese böyle farklı farklı exclusive huge petler var. Öncelikle bu huge scarecrow'lar için bir offer isteyeceğim. 3 tane golden huge rock teklifi geldi. Dediğim gibi bayağı bir kalabalık şu an. Beni tanıyan arkadaşlar hemen böyle etrafım geldi, sardı. Ruffles arkadaşımız trade atmamı istemişti. Huge Rock, Huge Scary Cat ve Huge Hack Cat Hardcore petleri var. Exclusive petler var burada. Neon Twilight Dragon, Neon Twilight Wolf. Bu Scary Corgi'ler çok önemli değil ama şu iki Neon pet bence gerçekten çok güzel burada. Yani bayağı tatlı tasarımları. Maalesef bu offer'ı hayır demek zorundayım. Şu anda bu takas birazcık bu Huge Scarecrow için az kalacak. Ruffles şimdi diyor ki sana istersen bedava 3 pet veririm. Teşekkür ederim kardeşim, düşünmen yeterli. Şu an chat takip ediyorum ama bayağı da mutlu oldum ya. Beni sen bir sürü arkadaş geldi buraya. Piyasada artık elmas miktarı çok azaldığı için ve yani bu Huge Scarecrow petleri hani 30B 40B harcayıp bu peti çıkartamayanlar oldu. Plaza'dan ısrarlı bir alıcı bulmaya çalışıyorum ama maalesef yani alan yok. Güzel teklifler aldım aslında ama farklı 3 petler veriyorlardı ve gerçekten piyasanın değerleri bayağı değişmiş. Yani normal bildiğiniz o Huge Hellrock'lar falan böyle bir 3B 5B gems falan olmuş değerleri. Gerçekten çok ilginç. Bayağı şaşırdım. O yüzden ben de hemen Big Games'in Discord sunucusuna girdim. Kullanabildiğiniz burada iki tane trade kanalı var. Buradan böyle sürekli mesaj spamladım. Elmas karşılığında Huge Scarecrow takaslıyorum diye. Hatta yine gelmişken hazır buradan bir daha yapıştırayım. Belki alıcı çıkabilir. Neyse, bir tane alıcı bulduk bu arada. Şöyle hemen geleyim. 40 milyar elmas teklif etti. İşte Big Games sunucusuna görüp mesajıma döndü. Şöyle yapalım abi. Hemen bu ismi alıyorum. Geldim hemen adamın sunucusuna. Bakalım burada mı? Bana Discord'dan ulaşan eleman bu. Tipi de böyle bayağı bir değişikmiş. Evet, birazcık korkunçu ve garip bir tipi var. Şöyle ben o zaman bu Huge Scarecrow pet'i gösteriyorum. 40 milyar elmas koyuyor. Şu sıfırı hemen bir kontrol edeyim de taklaya gelmeyelim abi sonra. Tamam, bu takası gerçekleştireceğim. Zaten bundan başka 3 tane daha huge petimiz var. Yani çok zor buldum. Bunu bile gerçekten inanın bayağı bir zor buldum. 40 milyar elmas şu an bayağı bir ilaç gibi geldi. Bakalım şöyle soralım. Başka bir tane daha almak istiyor mu diye, teşekkür ediyor. Plaza'dan geri geçiyorum. Evet, şimdi şöyle bir şey oldu. Maalesef bu Dark Matter Mythical Pet'ler için sadece şu anda piyasada en fazla 130-140 milyon veriyorlar. Ben de açıkçası bu petleri 140 milyon elmas karşılığında satmak istemiyorum ama aklınızda olsun. Enchant hiç fark etmez. İster Royalty olsun, ister Magnet olsun. Çok rahat bir şekilde bu petleri takaslayabilirsiniz. Ve Discord sunucusundan şu an bir alıcı daha buldum. Yani yaklaşık yarım saattir sürekli herkese mesajlaşıyorum. Bayağı bir şey yazdım, offer aldım, offer verdim. Bazıları hiç cevap vermedi. Bazıları direkt scammer'dı. Çok belli diyorlardı kendilerini. Onları direkt blokladım zaten. Sildim konuşmalarını. Ve sadece bir kişiyle birazcık böyle pazarlık yapıp tekrardan bir 40 milyon elmas karşılığında anlaştık. Hatta 38 almaya çalışıyorum falan filan dedi işte. Elmas açılan yumurtalar sonrasında pet piyasası tepe taklak olmuş durumda. Elmaslar çok değerlendi. Huge petlerin değerleri acayip bir şekilde düştü. Bekliyorum yazdım ama şimdi kendisi bana join ol dedi. O zaman hemen bir yanına gidelim bu arkadaşın. Şöyle hemen bir kendisine trade gönderdim. Huge Scarecrow pet'i koyuyorum. 40 milyar elması veriyor ve şu an trade birazcık takıldı. Çıkıp gireyim dedim ama bekle dedi. Böyle beklersek de bayağı bir sürecek. Oh be, tamam. Takas gerçekleşti. 40 milyon elmas hanemize geçti böylece. Güncelleme alakalı bence güzel bir giriş yaptık bugün hep beraber. Piyasa alt üst olmuş durumda, bunu gördük. Huge Scarecrow'ların değerleri her geçen gün azalmaya devam ediyor. Şu anda ortalama 35 ile 45 milyon arasında değişiyor bunların değerleri. Dark Matter petlerin piyasası maalesef çok kötü. Her geçen gün ekonomi birazcık daha değişmeye devam edecek. Ve eğer isterseniz haftalık olarak sizlerle Pet Simulator X oyununda ticaretle alakalı videolar hazırlayabilirim. Birbirinden farklı bir sürü huge petimiz var. Bunların takaslarını yapabiliriz. Tabi Golden Huge Scarecrow Cat şu anda 150 milyar değerinde. Sadece özel kod karşılığında alınan Huge'daki peti var ki bu bayağı bir değerli. Üstelik enchant çok sağlam, strength 5 özelliği bulunuyor. Ve artık bu hesap biliyorsunuz ben marketin banka hesabı. Buradaki huge petler sürekli değişiyor. Farklı exclusive petler geliyor. Hardcore petler falan da varmış burada. Yani ticaretle alakalı bayağı bir şey yapabiliriz yani sizlerle beraber. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Elmas kasma alakalı sizlere bilgi verdim ve eğer videoyu bu dakikaya kadar izliyorsanız şimdi size çok güzel bir çekiliş ve pet dağıtımı açıklayacağım. Şu anda bu Dark Matter Turkey'lerden bende 10 tane bulunuyor. Bunların devamı gelecek. Zaten Rainbow hallerini hazırlamıştım. Dark Matter makinesinde bekleyen 5 tane var şu anda. Aralıksız bir şekilde 1-2 gün daha kasmaya devam edeceğim. Hafta sonu gelmeden en az 30 tane Dark Matter Pet yapmayı planlıyorum. O yüzden sizlere de bir Dark Matter Pet çekiliş yapmak istiyorum. Bu da artık klasikleşti. Her yeni gelen güncellemede sizlere o güncellemenin en güçlü Dark Matter Petlerini hediye ediyorum. Ve bu geleneğimizi açıkçası hiç bozmak istemedim. Daha güzel bir tüccar serisi başlayacak falan. Bayağı pet açmam gerekiyor o yüzden. Şu helikopter catleri kullanarak sizlere çok güzel bir Gizem Tüccar serisinin devam videosunu çekecektim ama işte artık oyunda çok daha güçlü petler var. Bunlarla beraber bir şeyler yaparız. Çekilişe katılmak için de bu videonun altına herhangi bir yorum yazmanız yeterli. Aa, burada baksana nereye çıktım ya. Katılmak için herhangi bir şart yok. İlla şunu yapın bunu yapın demeyi sevmiyorum zaten biliyorsunuz. Ama tabii ki yorum yazmanız gerekiyor. Çünkü çekiliş yaptığımız site videonun altına yazılan yorumlar alıyor. Her bir kullanıcı çekilişe sadece bir kere katılacağı için yani gidip de 10 tane farklı yorum yazmayın lütfen. Zaten o şekilde bir şey yaparsanız spam'a düşersiniz ve yorumlarınız hiç gözükmez. Ve hani birazcık daha böyle avantaj kazanayım derken aslında çekilişe katılamamış olursunuz. Daha fazla petsimx videosu için kanala abone olup zile basıp bildirimlerden tümünü açmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.